Büyük Esence Orhan Camii'nin bulunduğu mevkideyiz. Bu cami 700 yıl evvel Orhan Gazi tarafından inşa ettirilmiş ve 700 yıllık varlığını sürdürmüştür. Dolayısıyla yapılan mimaride temel kullanılmamış, tamamen kalaslar üzerine yükselen bir cami örneğini, yükselen bir inşaat örneğini görmekteyiz. Bu inşaat yapılmasında hiçbir yerinde bir harç kullanılmamış. Ve bugüne kadar hiçbir eserde bozulma ve eserde yıkılma olmadan günümüze kadar gelmiştir. Orijinal bir yapıdır. Tamamen orijinalliğini korumuştur. Şimdi Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin çevre düzenlemesi ve vakıflar genel müdürlüğümüzün takdiri ve onların da tensipleriyle caminin onarımına başlatılmıştır. Cami şu anda onarılmak üzere gerekli işlemler başlatılmış. İnşallah en kısa zamanda çürümüş olan kalaslar yerine özgün bir kalasla takviye edilecektir. Orijinalliği bozulmadan kendi malzemeleriyle tekrar camiyi ilk kurulduğu gün gibi hale getirmek üzere çalışmalar başlatılmıştır. Şehrimize, ülkemize ve tarihi var tarihi varlıklarımıza hayırlı olsun diyorum. Bu konuyla ilgili Vakıflar Genel Müdürümüze ve ekiplerine hasseten teşekkür ediyorum. Böyle bir eseri tekrar faaliyete geçirmeleri konusunda gerekli hassasiyet göstermelerinden, gerekli ilgi göstermelerinden ve gerekli desteği vermelerinden dolayı ve bunun yapılmasında büyük bir gayret gösterdiklerinden dolayı biz de Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah bu eseri Sakaryamıza ülkemize kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz.